Şimdi şu anda Darende'deyiz. Darende ile ilgili benim bildiğim tabii ki ben 81'de Hekimhan'a geldim, çıktı tayinim de Hekimhan'la komşu bir ilçe burası Malatya'nın. Çok affedersiniz, halk arasında Darende eşeği meşhurdur. Bir de Darendeliler de bizim Karahallılar gibi, Uşak Karahallılar gibi tüccardır yani, ticarete meyillidir. Türkiye'nin her yerinde Darendeli görürsünüz. Şimdi biz iki yer sorduk. Biri çok güzeldi, Gürpınar Şelalesi. Bir de dediler ki Somuncuoğlu Külliyesi var. Çok güzel orası. Mutlaka orayı görmeden geçin, hemen Darende girişinde. Bir de şansımızdan biz o istikametten gelirken Gürün'de öğlen yemeği yiyoruz. Ben tabii bu arada Uşak'ta Sula Dershane'de çalışan rehberlik öğretmeni arkadaşım var. Seda Hoca'nın. O da buraları söyledi. Hocam mutlaka görün diye. Pide yediğimiz yerin sahibi de Darendeliymiş. Ben de Darendeliyim dedi. O da aynı şeyleri söyleyince girdik. Şimdi benim burada şaşırdığım şey, yavaş yavaş gideceğim. Muhteşem bir su akıyor. Çay yukarıdan geliyormuş. Enteresan olan da burada ne ağaç var, ne toprak var. Kayalık öyle ama şu anda gördüğüm en güzel türbe veya ziyaret yerlerinden birisi. Muhteşem bir güzellik. Yavaş yavaş hem şuraları göstereyim size hem de anlatayım. Şimdi Somuncu Baba hakkında çok rivayet var. Ben de şöyle araştırdım, okudum. Pek çok yerde de Somuncu Baba türbeleri veya ziyaretleri görürsünüz. Hemen biz Aksaray'a gelişte Ihlara Vadisi'ne giderken orada Somuncu Baba ziyaret yeri diye koymuştum ben. Orada da durduk, bir dua okuduk, dua ettik. Şimdi buraya geldik. Burada da Somuncu Baba var. Yani Somuncu Baba dediğim gibi Osmanlı'nın ilk yıllarında 1300-1400 yılları arasında yaşamış mübarek bir zat, bir veli. Ama hiç kendisini göstermiyor. İşte ekmek yapıyor, satıyor, dağıtıyor zor durumda olanlara falan. Ondan sonra onların parasını ihtiyacı olanlara veriyor. Çok ilginç bir insan yani. İnsan dediğim veli yani bu. Şimdi daha ilginci şu oldu. Biz hanımla beraber bunu istişare ederken bir beyefendi de oradaydı. Ben onu <laughs> görevli falan zannettim. Selamünaleyküm dedim. Yani burada çok muazzam olmuş dedim. Ya Allah razı olsun böyle tertemiz burayı bu hale getirenlere dedim. Çok güzel. Siz dedim yönetici misiniz? Hayır dedi, ben de sizin gibi ziyaretçiyim. Biz onunla sohbet ederken şey geldi. İleriden görevli, yakasına görevli kartı yazan bir bayan geldi.
Şimdi o bayana sorduk. Hatırlayamıyorum ama ilginç bir vakıf ismi söyledi. Oranın himayesinde dedi bir vakıf ama Allah razı olsun. Tabii yani teşekkür edilir, Allah razı olsun denir. Şimdi ben yavaş yavaş giriyorum. Buranın bir özelliği de şu. Özellikle Ayasofya'da Osmanlı alıntı fethedildikten sonra Osmanlı tarafından 24 saat nöbet dışı Kur'an okunurmuş. Ben bir de Adana Merkez Camisi'nin yapılışında bunu görmüştüm. Orada da gün boyunca hafızlar. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. Hayırlı gezmeler size de.
Size de inşallah.
Çekim yapıyorum. Ha, şimdi girdik yani. Ben Şam'da Hamidiye Çarşısı'nda görmüştüm. Avlu işte gördüğünüz gibi mermerler pırıl pırıl. Şadırvan tuvaletlerine gittik az önce. İnanılmaz güzel, inanılmaz bakımlı. Burada ses geliyordur kulağınıza herhalde. 24 saat boyunca kesintisiz Kur'an-ı Kerim aşırı şerif okunuyormuş. Bu karşıdaki de cami minaresi. Tarihi bir minare. Ve ilginçtir işte kayalardan çok dikkat etmezseniz görünmüyor da. Yani mermer, her yer mermer, pırıl pırıl, inanılmaz güzel. Ben burada böyle bir şey var deseler hayır canım mümkün değil derdim. Bunu daha böyle büyük yerlerde falan. Darende işte Malatya'nın bir ilçesi doğuda. Ama gezip gördükçe Anadolu'da neler var neler. Şimdi ben yavaş yavaş yukarıya çıkıyorum. Hamiyet abdestini alıp gelecek. İçeriye girip ikindi namazımızı kılıp ondan sonra Malatya'ya doğru gideceğiz. İşte bak burası. İnanılmaz değil mi? Şimdi evet, Kur'an-ı Kerim de okunuyor. Çok güzel düzenlemişler. Serin, buz gibi. Buraya harika bir havuz yapmışlar. Pırıl pırıl suyu. Urfa'ya gidip gördüyseniz Balıklı Gölü biraz da onu andırıyor. Onun böyle minik hali gibi. Balıklar falan da atmışlar. Şöyle biraz daha yakına gidip çekeyim. Çok güzel. Yani manevi bir havası var buranın. Biz bir saat belki gecikeceğiz ama olsun. Bu fazlasıyla değecek. Çok güzel, çok güzel. Sağlığınız yerindeyse, imkanınız varsa memleketi gezin. Grupla da gezmeyin derim. Muazzam, pırıl pırıl gördüğünüz gibi her yer. İçeride bir dakika çekim yapayım. Ondan sonra kapatayım. Evet, içeride.
Bismillahirrahmanirrahim. İçeri girelim. Ha, çok güzel.
İyi, sağ olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Böyle mi giriyoruz?
Evet.
Çok güzel. Allah razı olsun. Hepinizden, sizden. Aa. Şöyle az gelebilir miyiz? Somuncu Baba'nın şeyi burada mı türbesi?
Evet, içeride.
Mezarı.
Siz geçin, geçerken zaten isimleri göreceksiniz. Şeyh Hamidi Veli yazan Somuncu Baba. İleri doğru geçin, buyurun.
Aha.
İlerleyin.
Erkek ziyaretçi girişi, bayan ayırmışlar. Namaz kılacak yeri. Gördüğünüz gibi taştan tarihi. Sen bu tarafa geç. Ha şimdi dur onu anlatıvereyim son olarak. Bak burada Somuncu Baba diyor. O Bursa'dan gördüğümüz arkadaş dedi ki beyefendi dedi, haklısınız dedi, İstanbul'da çok, Anadolu'nun çok yerine sahip çıkıyorlar. Allah Allah! Kayadan oyulmuş ya, bugün ne güzel bir gün oldu. Şuradan su geliyor. Allah Allah! Caminin içi burası. Kayalardan. Allah Allah! İnanılmaz ya. O içi de çok güzel yapmışlar. Güneş gibi vay ben hiç muazzam olmuş. Allah razı olsun. Güzelliği görüyor musunuz? Pırıl pırıl su geliyor. Burada su sesinin eşliğinde Allah kabul ederse namazımızı kılacağız. Her gün burada kılanlar ne kadar şanslı. Şuna bakın. Allah Allah. Kur'an hiç kesilmiyormuş. 24 saat okunuyormuş. Çok güzel ya. Ha. Çıkarken de duamızı edelim. Ha, Somuncu Baba, dediğim gibi biz Aksaray'da karşılaştık. Aslında buradaki de Osman Seyit Efendi. Burada diğer mübarek zatlar. Kapatayım da ben bitireyim. Ondan sonra bir dua ediverelim. Allah razı olsun hepsinden. Ha, Somuncu Baba Bursa'dayken bir Aksaray'da herhalde o esas ortaya çıkış Aksaray'dan ama Anadolu'nun çok yerine gitmiş. Evliyaların çoğu öyle gidiyor. Oradan feyiz alıyorlar, öğreniyorlar. Öğrendiklerini öğretiyorlar. O yani zaten şeyinde bizim İslamiyet'te de o. Yani okuyun, öğrenin ve öğrendiğinde öğretmek zorundasın. O da farz. Şimdi bu Ulu Cami'nin, Bursa'daki Ulu Cami'nin yapılış sırasında diyor arkadaş anlattı. Orada ekmek fırını varmış bunun. Ekmek yaparmış. O fırını Cami yapanlara ekmek dağıtırmış, satarmış falan. Nihayet cami bitiyor. Caminin yapımı bitiyor. Diyorlar ki ya senin burada çok emeğin var. Gel bir namaz kıldır. O da <clears throat> oturuyor namazdan önce. Fatiha suresini 7 farklı şekilde tefsir ediyor. 7 farklı şekilde tefsir edince cemaatteki çok kişi diyor ki ya sen öyle sıradan bir somuncu olamazsın. Sende bir şey var, bir yere getirelim. Tabii o orada kendisini hissettirince oradan ayrılıyor. Tabii ki evliyaların şana şöhrete ihtiyacı yok. Rivayet odur ki Bursa'dan kalkıyor, Darende'ye gelip yerleşiyor. <laughs> Burası sakin diye. Düşünün artık o yıllardakini, bundan 700-800 yıl önceki halini. Ve burada vefat ediyor. Buraya işte bir cami, türbe yapılıyor. Burada da hizmet ediyor. Böyle. Hadi Allah'a emanet olun.